beş altı kere nerfledin yani. Artık yani biraz utan değil mi? Yani biz bunun içine etmişiz. Kötü olmuş yani. E, biraz aralıklara bölüp nerfle yani. Artık tamam yani en son artık yani hem artık en iyi deste değil. Artık yani e, kıvamına gelmişti yani. Bir de arkadaşlar arenada hiç umursamamalarında uyuz oluyorum. E, açıkçası. Yani dese ki şimdi abi ben klası arenada nerfledim. Oyundaki en kötü klas haline getirdim. Üzerine dört kere nerfledim. Artık unplayable oldu klas deyip yani bir arenaya dönsene onu bir geri getir yani klası. Mesela artık arkadaşlar normal çıksın yani Demon Hunter kartları. Yani düşünün e, adamlar e, o nerfleri getirdikten sonra e, pardon yani e, Demon Hunter arenada nerfledikten sonra kart çıkartmayarak üzerine altı kart falan nerflendi. Abi bit, bitti klas. Yok ettin yani. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Burada arkadaşlar çok eski kartlar çıkacak. Burada Epic ve Legendary peşindeyiz. Bu şimdi buradan mı koyuyor, buradan mı koyuyor? Ha, buradan koyuyor. Ne kadar Epic, ne kadar Legendary kârdır. Bir Legendary umarım çıkar. Umut tabii iki ama. Okey. Şimdi oyundaki bütün kartları tamamlama projemiz var arkadaşlar. yüz bin gold'da niye böyle şey yapıyorsun derseniz e, çok çok umurumda değil arkadaşlar. Yani şöyle ona artık yani biz artık oraya geldik ve orada kalırız yani. yüz bin en sonunda döneriz. Zaten yani dediğim gibi gelecek ayda pek fazla oynamayı planlamıyorum. Güzel. Kaçıncı pakette çıktı? Altıncı pakette. Yani bir tane daha çıkmasını istiyoruz aslında. Bir tane daha çıkarsa çok çok şık olur. Peki. Selamlar. Epic de ayı gibi çıktı ha. Şimdi arkadaşlar bu eski Allah'ın unuttuğu setten niye kart açıyorsun? Ee, niye garip garip kartları craft diyorsun? Oyundaki bütün kartları tamamlama gibi bir projeye girdik. Ee, bir artısı yok. Ama ya bu kadar oynamaya neden olmasın, değil mi? Bütün klaslarımızı bin bin yapalım. İşte efendim şey bu, bu bayağı iyi oldu. Çok güzel dust kar ettik.
Bayağı bir Legendary daha desem ama çok artık efsane olur. O bayağı şanslı olur. Herhalde olmaz. Şimdi arkadaşlar Quest'in Adventure'la birlikte çıkmaması e, bir hata ama onu anlayabiliyorum. Ama bakın Quest'in bozuk olmasını anlayamıyorum. Şimdi abi sen şimdi bunu çıkartıyorsun ve bir şekilde Quest'in yayınlanması Adventure'la eş zamanlı olmadı değil mi? Bunu hayal edebilirsin bu durumu. E şimdi o zaman o quest o durumdan sonra tamamlanabiliyor mu bir bak. Yani adam zaten Chapter biri tamamladıysa tamamlanabiliyor mu? Bir, bir, bir bakılır değil mi? Yani bu inanılmaz mucizevi bir şey değil. Yani arkadaşlar hep söylerim bunu. E, Diablo'da inanılmaz bug vardı. İşte e, bir böyle orada bir keçi kafalı elemanlar vardır. Keçi kafalı elemanlardan biri tam tam çalarken act değiştirmeye çalışırsanız çöküyormuş oyun. Şimdi bunu kimse bilemez, anlatabiliyor muyum? Yani bunu oha Blizzard bunu nasıl kaçırdı demiyorum ama bunu nasıl kaçırdın diyorum yani. Ben niye bugün bu quest'i anlayamadım abi? Yani çok gereksiz yani. Yani bu son derece akla gelebilir, düşünülebilir bir bug yani. Tamam abi geç çıktı quest. Aa adam o sırada zaten chapter one'ı tamamlamış. Tamam abi quest bitemiyor. Yani. Oo. Oo. yirmi beş pakette üç Legendary çıktı. Tamam peki sustum Blizzard. Elinize sağlık. Her şeyi doğru yaptınız. Bir de Golden. R, R, R. Golden. Oh. Oğlum bana bu ne be? Oha. Blizzard'ı salladım. Blizzard dedi ki tamam abi kızma dedi. Wow. Şuradan da bir tane çıksın bak, bir tane. Bir. Bir Legendary çıksın yeter. Wow. Bilemiyorum. Blizzard sus lan artık söylenme dedi ve verdi paketlerimi.
Wow. Yalnız burada hiçbir şey yok, fark ettiniz mi? İki epic. Bu Moarg iyi oldu. Ben de eksik cimrilik yapıp craft etmiyordum. Pack'leri biz de alamadık paşam. Nanji. Bekle düzeltir Blizzard yarına falan. Çıkan Golden Legendary'lerle susacağımızı sanıyorlarsa haklılar. <laughs> Çok iyi, evet. E oğlum hadi lan. Ha. üç epic. Bir Legendary çıkaydı lan. E ne yapalım, sağlık olsun artık. Ah çıktı. Of. üç Golden Legendary. Oğlum bana üç Golden Legendary hayatımda çıkmadı. Ah. Ohannes Burger. Apikom. Görüşürüz görüşürüz Apikom. O replikatronları tamamladım. Replikatronlar tamam oldu. Başar Blizzard'ı seviyor nokta exe programın adı. Tamam. Blizzard aslan, Blizzard kaplan. Blizzard kral. Her şeyi doğru yaptılar. Quest'in çalışmaması son derece normaldi. Blizzard ne derse o. Wow. Wow. Çok şaşırtıcıydı. Wow. Çok çok şaşırtıcıydı. Bayağı şaşırdığımı itiraf etmek zorundayım. Buna gerek yoktu mu aslında artık. Golden Bulwark'ım var bak, çok önemli. Evet. Bir de biraz dust alalım. Kaç dust'ımız olmuş? kırk dokuz bin dust olmuş. Peki. Şimdi gitsin o dust'lar. Gelelim. Goblins versus. Gnomes tamam. Şimdi arkadaşlar ilerleyerek gidelim.
Hall of Fame'de normal Elite Tauren Chieftain'ım yok. Naxxramas tamam. Goblins versus. Gnomes tamam. Grand Tournament. Hah. Hop. Yes. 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 From the depths I come. Ve güzel. Bu arada bunu da craft edeceğim herhalde ben. Mecbur arkadaşlar. Yani içimdeki e, o kompulsif yani takıntı, yani düşünsenize missing basıp bütün oyunda kartlara basacağım. Hepsi boş gelecek. Burada bu salağı gösterecek. bin altı yüz aslında buraya gömeceğiz anasını satayım. Peki. E hadi bunu da bitirelim başlamışken. Bunu da arenada yemiştim bu arada, biliyor musunuz? Bunu yedim arenada. Evet. Arkadaşlar kaç last?